Selam gençler, nasılsınız? Ben Arda. Bugün sizlerle beraber Hitman ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Gölge Müşteri'nin bir e, yardımcısı olan Alma Reinhardt adlı bir kişiyi öldürdük ve Gölge Müşteri hakkında bilgiler edindik. Ve onun da Robert Knox adlı e, bir insanla bağlantılı olduğunu gördük. Ve sinematik geçti. O sinematiği siz izlemediniz. Ben siz izlemeden önce kapattım videoyu. Ben izledim ama sinematiği. Beraber şimdi o sinematiği izleyelim. Wellington, Yeni Zelanda. kırk yedi bir şeyler hatırlıyor gibi.
Well, it's official.
Tamam, ve artık resmi.
New Zealand paid off.
Yeni Zelanda işe yaradı.
The client has given us carte blanche. Hunt down the militia by any means necessary.
Müşteri bize çek verdi.
A week ago, Providence was a threat.
İstediğimiz herkesi alabiliriz. Bir hafta önce Providence tehditti.
How did you swing the board?
Nasıl ikna ettin onları?
The board are practical people, forty-seven. A blank check is hard to turn down.
Yönetmen, yöneticiler mantıklı insanlar.
Besides, the Shadow Client's war on Providence is causing a global panic.
Boş çek biraz zor gelişebilir. Ayrıca gölge müşterinin savaşı paniğe ihtiyacı oluyor.
Someone will need to stop the militia. Might as well be us.
Birisinin orduyu durdurması lazım.
And the man on the train?
Peki ya trendeki adam?
You never told them about his offer.
Onun teklif hakkında kimseye bahsetmedin.
Taking a contract for personal gain is against I C A regulation.
A S kurallarına göre kişisel
Soders would have been proud.
Is that a sense of humor, forty-seven?
bir şey almak. Soders gururlanırdı.
Whatever next? Crying at the movies?
Komik mi olmaya çalıştı kırk yedi?
Why are you doing this?
Şimdi ağlamak mı?
I know what it's like to have everything taken from you.
Neden bunu yapıyorsun? Birilerinin senden her şeyi almasının ne olduğunu biliyorum.
He claims to know about your past. Your childhood, your memories, everything Ortmeyer stole from you.
Senin geçmişini bildiği, bildiğini söylüyor. Çocukluğun, anıların, Ortmeyer'in senden çaldığı her şey.
Can you trust him?
Peki sen ona güveniyor musun?
About as far as I can throw him. But this is our best lead in twenty years.
Olabildiği kadar. Ama yirmi yıldan beri en iyi şansımız bu.
I say it's time we break a few rules.
Diyorum ki birkaç kural, kuralı yok saymanın tam zamanı.
İlk oyunda Providence'ı yok etmeye çalışıyorduk. İkinci oyunda Providence tarafından olup Gölge Müşteri'yi yok etmeye çalışıyoruz. Bence yanlış yapıyoruz. Gölge Müşteri kankamız olması lazım bizim.
Good afternoon, forty-seven.
İyi öğleden sonra kırk yedi.
Your destination is the annual Global Innovation Motor Race in Miami, Florida.
Miami, Florida'ya gidiyoruz.
After analyzing the data from Reynard's computer, the case is clear.
Renard'ın bilgisayarındaki bilgiyi
The Providence defectors are Robert and Sierra Knox, head of robotics developer Kronstadt Industries.
e, şey yaptıktan sonra Providence Robert Sierra Knox robotik geliştirmenin devleri.
A visionary inventor and technological innovator, Robert Knox has spearheaded Kronstadt Industries to the bleeding edge of technological development.
Teknolojik gelişmenin çok arşı çıkarmış bayağı.
His equally brilliant daughter, Sierra, is not only a financial wizard, but also a fiercely competitive race car driver with a fiery temper to match.
Kızı kızı da bir yarışçıymış.
Kronstadt enjoys enormous popularity with global consumers. However, few are aware that the company is also one of the world's leading suppliers of next-gen military tech.
Yeni nesil ordu teknolojisini bunlar geliştiriyormuş.
Last year, despotic ruler Jin Po employed prototype Kronstadt drones against peaceful civilian protesters in the now infamous Tungyan Valley incident.
Tungın Vadisi olayı bunlar yüzünden olmuş.
And although it has yet to be proven, there is little doubt that the Knoxes personally brokered the deal, making them complicit in a war crime.
Savaş suçu, savaş suçu işlemiş, şey yapıyormuş. Tam kanıtlanamamış bu olay.
It is unclear why the Knoxes would betray their masters, but likely the fear of being next on the Shadow Client's hit list has pressured them to cut a deal with the enemy. Undoubtedly, with Kronstadt Industries on their side, the militia will increase their attacks tenfold, and so our contract obligates us to retire Robert and Sierra Knox and contain the damage they may inflict on Providence.
Çok büyük silahlar geliştirdikleri için
I will leave you to prepare.
orduya silah falan verince on kat falan artmış savaş aktiviteleri gölge müşterinin, müşterinin yaptığı. Amacımız ikisini de durdurmak. Smuggled item. Şuraya bir şey sokabilir miyim? Bu ne işe yarıyor lan? Vallahi. Silahla giremiyorum. Silahla giremiyorum. Hmm. Tamam. O zaman şuraya bir yere şundan koyayım. Hayır, guidance istemiyorum. Guidance rehber, yönetim, rehber gibi bir şey. Robert Knox'ın suratına o ne olmuş öyle yanmış ya. Sierra hanım ablamız da güzel ha. Kızı Robert abimizin. O da zeki.
Bakalım yüklenmeyi bekler, bekliyoruz derken yüklenmeye başladı.
Welcome to Miami, forty-seven.
Miami'ye hoş geldin kırk yedi.
The innovation race is on its last day, and it is down to the wire.
Innovation yarışı son gününde
Thousands of eager fans are gathered for the final laps of this unexpectedly close race.
binlerce fan bu e, sonu tahmin edilemez yarışın son turuna gelmek istedi.
Sierra Knox is expertly piloting her red Kronstadt car. Her father, Robert Knox, roams the nearby expo building where Kronstadt is showcasing its new prototype car.
Sierra Knox arabasını sürüyor olacak. Robert Kronstadt'ta yeni prototip arabasını gösteriyor olacak.
The Kronstadt R K Mark three has seen fierce competition from the Chinese Kowloon Heavy Industries' new racer.
Bunlara karşı yarışacaklar.
Moses Lee, C E O of Kowloon, has taken a dominant lead and looks invincible.
Moses Lee ile bu kapışıyormuş en çok.
Sierra Knox will need to risk it all if she wants to win for the third year in a row.
Sierra Knox üç yıldır iki yıldır kazanıyormuş.
The stakes are as high as they can get.
Üçüncüyü de kazanmak istiyormuş. Aynı zamanda da çok gergin bir maç.
Another source circulating too. We're saying that Robert Knox
Yok, bu abinin parasını almayacağım. Yazık.
Looking fine today, sir.
Teşekkürler. Bayağı iyi görünüyorsun dedi yani. Kamera gördü bizi. Büyük ihtimal kanıt silmemiz gerekecek.
It's me. I'm here now, ready to meet up with Sierra Knox over at the hotel.
Otelde yarıştan sonra Sierra Knox'la buluşacakmış.
Yeah, after the race. Just got to pick up the documents from my van, but um, I had to knock out a guy and steal his flamingo.
Operation, are you guys running? Well, of course you can have a run.
Hey, hey, can you do me a favor?
Hı.
Go check if my keys are over there. The guy's crazy and I don't dare go over there, but you look pretty tough. Please.
I'll for now, I need you to stay still.
Oh, my head. Where, where are my clothes? Have you seen my mascot outfit? Oh, my head is killing me.
Abicim anahtarını buldum.
Hey, yo, did you find some keys over there? Oh man, you're a real lifesaver. Thank you.
Önemli değil kardeşim. Oğlum derdi ne acaba? Neyse sen kendi derdine bırakacağım. Flamingo'da olmak istemiyorum biraz. Tamam. Assassiniz, her şeyi yaparız da. Biraz cool olmak istiyorum.
Excuse me, sir, but you're not on my list, so I will have to ask you to kindly leave. Please comply and leave the premises.
Tamam tamam. Ayrılmamı istiyorsun. Tamam.
Yes, go ahead, sir.
Bay bay. Ne, buradan geçemiyor muyum? Saçmalığa bak.
Good to see you, sir.
Selam. Şunu şuraya saklarsam. Siz abiler beni tanıyor musunuz acaba şu an? Siz abiler beni tanımıyorsunuz. Ben şu an girerim oraya. Selam.
Hey, you seen Ramon? No? Uh, probably sleeping in a closet somewhere. <laughs>
Hey, I'm already doing all of that stuff, and yet I'm still stuck in this crappy job.
Yeah, well, I don't
Like, spontaneity is just gone from my life. Too young to be watching television every night.
True. Did I tell you I'm seeing this girl who works in a fancy restaurant?
Hmm, şuradan
Time's up. We have our winner. Octane booster. What is that stuff anyway?
I think some of the teams are using it.
şuradan gidelim bakalım.
Heard a few Kronstadt mechanics talking about it the other day.
Hmm.
It's a beautiful, beautiful revolution. I understood from the briefing earlier that we're just supposed to grab him if something happens to it. No poking around the engine or anything like that.
Bakalım.
Yeah, Knox is a genuine technical genius. He's really protective about his projects.
Knox bir dahi diyor. Bütün projelerini koruyor diyor.
Prefers to fix everything himself instead of Don't worry about grabbing him.
Her şeyi kendisi yapmak istiyor.
If anything goes awry, you'll see him down here as fast as lightning.
Got it.
Şey yanlış derse hemen bunu burada görürsün.
Robert Knox has a race car on display in the Expo building. The show staff is under strict
Tamam. Screwdriver. Hmm, Screwdriver'ın yerini gösteriyor, tamam.
forty-seven. The race is over. Sierra will be coming off the track any time now.
Yarış bitti.
Hey, don't throw!
Çok umurumda değil şeyi bulmaları. Cesedi bulmaları.
Good. I dare say this should get Knox's undivided attention.
Kronstadt has the best car.
Huh. Why's the engine off?
Bilmem.
Let's just try to get this started again. Well, that doesn't sound good. Better call Knox.
Octane Booster.
Mister Knox? Yeah, it's Smith down at the expo. Listen, Mark three's making well.
Android kol mu? Octane Booster falan yok mu buralarda hiçbir yerde? Hammer var. Zehir, fare zehri buldum. Adam kendi işine adamış vallahi. Koşa koşa gidiyor.
So I just transferred from Metro to Tech. Figured I'd try out a new beat, you know?
Everything you hoped it would be?
Don't know. This is my first gig. Never been to any of these races before, but it sure is loud. I heard something about a secret demo upstairs in the expo building, but
Tamir ettin mi? Robert Knox.
forget it. Step aside.
The well-being of the world is one of the most important things to Kronstadt. And so the development of robotics and artificial
Ah, Octane Booster'ım olsaydı o ölürdü bence orada.
Hey, how are you?
Selam. Ne? Okuyamadım.
Come on, baby.
Tamam, işini hallet de. Senin gardiyanlarından birine kılığına girsem nasıl olur acaba?
Virtually reliable, Palantine can be upgraded, eventually replacing standard troops in modern warfare. Just imagine an army of programmable machines taking over zones of conflict in hours rather than years. No human casualties.
Robert Knox down. Now for the heir to the Kronstadt Empire.
Çok güzel. He, sen uyu uyu. Uyu sen. Vay, güzel arabaymış ha. Yine buraya mı geldim lan? Burası neresi? Ya yine burası, tamam.
Wow, this really hurts. Did you see him? The guy that jumped me and grabbed my outfit?
Kolay gelsin. Sierra Knox'u görmeye gidelim.
Down here in Miami. This is a race that will go down in history. Unforgettable drama. What more could anyone possibly want?
We left with cooperative, and I don't want some oil spill to be the reason that her face is red.
Let's hear it for our champion, and let's get the party started!
O abla bizi niye tanıyor ya?
Yeah, but maybe we just shouldn't worry.
Hop, çaktırmadan direkt hızlı hızlı yürüyerek girelim ha.
Both targets down. Well done, forty-seven. Head for an exit, and we'll speak again soon.
Çöpe de attım. Bilgi de aldım. A pile of Kronstadt documents that looks at them be useful in escape journals or blackmail. A note attached to document three Sierra Knox after this next to the top being documents be the flamingo. Hmm. Yani crowbar'ım olsaydı bu şekilde kaçabilirmiş.
I'm telling you, this I need to do regular checkup on her.
Ama screwdriver'ım var zaten.
Well, let's just say she's got a bad case of intermittent disposable.
Bunun için ne yapmam gerekiyor? Ezemedik. Hemen kıyafetini giyip şuradan direkt kaçarım. Kolay oldu. Kolay oldu böyle. Bayağı kolay oldu. The Inventor, The Daredevil, You Got a Fast Car, The Briefcase, Data Aquarium, Blackmail, Straight Shot, on beş bin X P. Enter. Güzel. O güzel X P'ler geliyor. Location Mastery iki oldu. Location Mastery üç oldu. Seviye de artıyor. Dördüncü seviye oldum. Güzel. on dört dakikada yapmışım. doksan altı bin skor. Mission ratingim beşte üç. Evet. Burada çabucak bölümü de hallettik. Tak tak tak. Artık ustalaşıyorum Hitman ikide gördüğünüz gibi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olun. Bildirim çanını yandan açın. Bol bol yorum yapın ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye. Hoşça kalın.